Peki e, e, bu e, yani Demirel hakkında ne e, Demirel'le de beraber çalıştım ben M C hükümetlerinde.
Tabii.
E, az önce mesela çok da hoş olmayan şeyler söylediniz. Yani mesela e, asker gidip e, bunlar irticacı, bunlar şey, o klasik bildiğimiz şey işte gerici muhabbeti. E, Demirel hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizde nasıl bir algı var Demirel için? Yani mesela anılarınızdan da yola çıkarak.
Yani ölmüş bir adamın arkasından konuşmak doğru değil, ancak Demirel bizim inandığımız manada Allah'a inanan bir insan değildi.
Hayır, şimdi ben ölmüş adamın arkasında değil. E, ben Şimdi Oğuzhan abicim, e, şimdi bu akademik bir tez. Şimdi ben mesela e, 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 siz bir şey diyeceksiniz ki mesela karşıdaki insanlar bunu nasıl algılamış ki oy vermişler. Bu bir e, e, akademik yani bilimsel bir çalışma. Bir sürü şey böyle yan yana getirilerek insanların tercihlerini ya da onun söylediği nasıl etkiler.
Ben söylediğim her şeyi dayanağı olmadan söylememeye dikkat ederim. Ben dedim ki bizim inandığımız gibi Allah'a inanmıyordu. Nitekim kendi şeydi, başbakanlıktan ayrıldıktan sonra şeyde e, gazetecilere e, Kur'an-ı Kerim'in iki yüz otuz dokuz mu ne mi iki yüz kırk iki mi ne e, şeyi ayetin hükmü kalkmıştır sözünü söyledi. İşte Demirel bu insan. Bizi ilgilendirmez. Allah'a karşı hesabını verir. Arkasından da bir şey söylemiyoruz. Ama kendi sözüyle kendini bir insan şey yaparsa, e, ortaya koyarsa onu da görmemezlikten gelen ancak saf bir takım insanlar olur.
E, peki e, mesela bunu ben defalarca gazetelerde şurada burada gördüm. E, e, mesela e, o günkü Milli Nizam Partisi'nin, Milli Selamet Partisi'nin bunda dolaylı bir etkisi var mı? Demirel'e o yetmiş mesela hani bir inanç partisi aslında Refah Partisi, Milli Nizam Partisi inanç partisi olduğu için e, istersen o e, Demirel ya da Adalet Partisi yapay olarak belki öyle davranmak zorunda kalıyor.
Nasıl dolaylı etkisi?
Yani mesela Kur'an-ı Kerim mitinglerde sürekli Kur'an-ı Kerim hediye ediliyormuş e, Demirel'e. Bu yetmiş ile seksen arasında.
Evet.
Yani e, sizin ortaya çıkmanız Demirel'in propagandasını etkilemiş midir? Etkilediyse nasıl etkilemiştir?
Bizi ilgilendirmez hiçbir şey. Biz kendi yolumuzda yürürüz. Ancak Demirel'e Kur'an-ı Kerim hediye edilmiyordu eskiden. Biz çıktıktan sonra o kendileri organize ettikleri anlaşılıyor. <laughs> Fakat bir insanı gülümsetecek
Ya bundan da haberiniz var değil mi Oğuzhan abi?
nasıl?
Kur'an-ı Kerim hediye edildiğine.
Ya herkes biliyor kardeşim, yani bunu bilmeyen var mı? Gazetelerde yazıyor, resimler basılıyor, televizyonlarda gösterilecek gazetede gösteriliyor. Kur'an-ı Kerim hediye ediyorlar. Biz Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz el vurulmaz diye inanmışız. Çünkü ayette öyledir. La yemessuhu illel mutahharun. Onlara tam ter, temizlenmiş kimselerden başkaları dokunmaz diye ayet var. Demirel bak hiç karışmayız. Abdestsiz de diyemem. Alıyor, öpüyor, başına koyuyor. Konuştuğu yerde şeye koyuyor, kürsünün önüne. Fötör şapkasında biraz sonra terlerse çıkarıyor, onun üzerine koyuyordu. İşte Demirel, herkes bunu da görüyor. Resimlerde de her yerde var. Yani Demirel'in ne olduğu, e, bundan bir şey çıkar mı? Bir defa e, Kur'an-ı Kerim'e e, saygısızlık çıkar ama o yeterli değil. Bir insan çıkar da Kur'an-ı Kerim'in iki yüz küsur ayetin hükmü kalkmıştır derse onun İslam'da yeri bellidir. Kendi hesabını kendi verir. Geçmiş onun şeyini şey etmiyorum ancak siz bir şey soruyorsunuz da onu e, cevaplandırmazsam, e, hadiste buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, siz bir yerde bir hakkın ortaya koyulması söz konusu olduğu zaman onu hakkı ortaya koymazsanız kendinize ihanet etmiş olursunuz. Sahabe diyorlar, ya Resulallah biz kendimize niye ihanet edelim? E diyor, o hakkı sizin savunmanız, ortaya koymanız lazım. Bir insan görevini, hakkı ortaya koyma görevini yapmazsa kendine ihanet etmiş sayılır e, diyor. O, o, o bakımdan bazı şeylerden mecburen bir takım izah etmek gerekirse onları yapıyorum. Yoksa birisini şey etmek değil, ne olursa olsun o beni ilgilendirmez. Ama olay bu. Ve bunlar biz ortaya çıktıktan sonra çıktı. Eskiden ne Kur'an-ı Kerim öpülür, ne bilmem ne edilir, ne şey yapılırdı. <coughs> Bize toplumun yönelmesinden sonra onlar da biraz değiştiler tabii. Tabii olarak toplum değişiyor çünkü.
Yani aslında e, E, samimi de olabilirler.
Samimi olan samimi olur. Onu Allah bilir. Kimsenin kalbini yaramayız. Samimi değil de demeyiz. Ancak söylediği sözün ne olduğuna göre hareket ederiz.
Anladım.
Bir insan çıkar da Kur'an-ı Kerim'in iki yüz küsur ayetinin hükmü kalkmış derse ona hüküm Kur'an-ı Kerim'in kendisi verir. Maide suresinin ayetlerinde bunlar kırk dört, kırk beş ve kırk yedinci ayetlerinde ne olduğu bildiriliyor.
Peki e, şimdi net bir soru soracağım Demirel'le ilgili. Mesela e, hani sizin başlangıçtan beri işte A- Amerika'ya sempati duyan bir insan, tamam. Ama şeyler mesela ba- başkaları diyor ki e, bu eski Adalet Partiler, bu işte e, Esat Kıratlıoğlu olsun, İsmet Sezgin olsun, onlarla görüştüm ben. Bu Hamdi Üçpınarlar olsun. Diyorlar ki evet başlangıçta böyle bir şey vardı ama sonra Amerika'dan yar olmayacağını anladı. İşte Ke Kebambar ne bileyim e, birçok birkaç demir çelik fabrikasını, alüminyum, alüminyum fabrikasını Rus teknolojisiyle yaptırdı. E, işte bundan dolayı da işte on iki Mart'a giden bir süreç yaşandı e, deniyor. Sizce e, yani Amerika Demirel'i engelledi mi? Böyle bir şey var mı?
Beni ilgilendirmez. Hiç onu şey değerlendirmeye de hiç e, bakmam. Beni ilgilendirmez. Ben birilerinin aleyhinde bilmem ne konuşuyor değilim, dedikodu yapıyor değilim.
Hayır hayır değil.
Olan olayı, onların hepsinin, o sözlerin hepsi dedikodu. Ben şahit olduğum olayları anlatıyorum. Demirel olmuş, Demirel'e karşı mı olmuş, bilmem ne olmuş. E, şimdi o, o, buna girince bu dedikoduya girersin.
Anladım.
E, karışmam ben onlara.